Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. P B serisinin yeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Zac oynayacağım. Bu Zac kardeşimizin ee, özelliğinden de bahsedeceğim. Yanımda da Suflu var bu arada. Suflu ile birlikte oynuyoruz. <laughs> O da Ezreal aldı. Bot püre yapıyoruz şu anda. Yüklenme ekranı da iki yüz elli beş nokta yedi yıl sürdü. Evet, çılgınlar gibi minyon kesme keyfi. Şuradan oyunun müziklerini de açalım bu arada. Şöyle yapalım, biraz da oyunun sesini açacağım. Ses seviyesinin iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu çarın olayı P B'de neden bu kadar güzel? Şundan dolayı abi, ee, W'su sonsuz karakterin. Tam anlamıyla sonsuz. Ee, <laughs> birazdan göstereceğim bir. Sanırsam birazcık daha bir üç veya dördüncü seviye yaptığımızda W'yu o bir saniye diyor ya orada.
Eleştirmen kesildi.
Pat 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 sınırsız basılabilir hale geliyor ve bu şekilde birkaç saniye içinde ejder baron oluyor. Aynı zamanda takım savaşında da hasar yüz elli dokuz milyar oluyor. Ee, sizlerin isteklerinden Mundo ve Ekko vardı. Yüksek beğeni almış ve yapılabilir. Şimdi Aurelion Sol'la alakalı mesela Aurelion Sol e, Q yeteneği birden fazla açılamıyor bir diğeri patlamadan önce.
Spor yapıyorum. Nereden bildin?
O beğenilen yorumlardan bir tanesiydi ama o mümkün değil maalesef. Ondan da, ondan sonra e, yine mümkün olmayan bir şey daha vardı.
Şöyle havalı bir kostümüm olsa.
Aa, şu anda tam olarak ha tamam Z Z Rot Z Z Rot muhabbeti vardı. beş beş kişi birden Z Z Rot al e, abi diye yazmıştı bir arkadaşımız. Ama beş kişi Z Z Rot almak da mümkün değil çünkü Z Z Rot alınmıyor. İzleyin şimdi. <laughs> G G. O olay bu.
<laughs> İyiydi.
Oğlum damage'i bayağı iyi ya. Damage'i bayağı iyi.
Kahvaltısız bir gün düşünemiyorum.
Bu arada ben şunları otomatik kullandan çıkartayım. Yamuk yumuk atacağım yoksa. Hah. Aynı zamanda ping de var ya.
Topla kendini.
Öldüm muhtemelen ya. Benim böceği ışınlansaydın lan.
Oğlum aynen aynen. Onu denedim. Pink var.
Bu tam bana göre bir iş.
<laughs> Sıkıntı yok. Ölmedim. W yükselttiğimde... Aa, bekleme süresi azalmıyor muymuş? Demek ki azalmıyor. Onu muhtemelen nerflediler yani. Şöyle bir durum var çünkü onu...
Hadi yaylan bakalım.
Öldüm muhtemelen ya. Kırmızı çarp. Kırmızı çarpı O P. Kırmızı çarpı patates oldum. Ping biraz daha düşük olsa daha böyle şekilli şukullu refleksif hareketler mümkün olacak ama e, onlar pek mümkün değil. Eğlenmeye bakacağız hani. Ping de, ping de eğlenmeye bakacağız. Normal sunuculara geldiğinde de asıl asıl çıldırma o zaman işte. Asıl o zaman çıldırıyor olacağız.
Bak şimdi ejder, ejderi izle kanki.
Bir türlü kabıma sığamıyorum.
İzliyorum.
Ejder deneyeceğim şimdi. Geçelim bir. Olur mu bilmiyorum da. Deneyeceğim. Aynen oluyor. Bunu barona da yapabiliyor karakter bu arada işte. Olay orada.
<laughs> Easy.
Aynen öyle. Şöyle gidelim de oradan adam adam gelir. Ölmeyelim. Ben burada jungle'da temizleyeceğim. Birazcık level'ı hızlı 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 toplayalım. Şimdi bu vıcırıkları, yere düşenleri topladığımızda W'nun süresi azalıyor ya, bekleme süresi sıfır işte. İşte mesela W bastım az önce. Bekleme süresi olmadı bile. Bak şu şekilde. Olayı gördünüz mü orada? Pat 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 pat. beş tane birden basabiliyorsun.
O ciddi.
<laughs> Oğlum çok güzel ya.
Of. <laughs>
Yerden şimdi bak baloncuk aldığımda W'nun bekleme süresi sıfırlanıyor.
Abi, sıfırlanıyor.
Arda arda beş on kere basabiliyorum.
W spamla dur ya cidden.
<laughs> Çok çok güzel ya.
Atıştıracak bir şeyler olsa da yesem.
Ping. Evet.
Kol bozuyor evet. Ah!
Bunun olmasından nefret ediyorum.
Bana ışınlanın takım. Takımdan bir ışınlansaydı ölmezdim ya. Onu pek takmıyorlar tabii P B'de, öyle de bir durum var. Oo, eşten çok güzel bir ulti geldi. Malphite'ın ultisi var mı? Var. Of of çok güzel combo. Meh. Oraya ışınlansam mı diye düşündüm de vazgeçtim. Aa, şunu da kesebiliriz. Lan eşya almayın.
Herkes de eleştirmen kesin.
Işından döndüğünde geri döneceğim yani birazdan. Helal.
Ya <laughs> cidden dediğin kadar varmış Ping.
Ney?
Yani hamurunda var.
Yayınlarda dediğin kadar varmış. Ping.
Ping mi?
Aynen.
Bir ışınlandı lan.
Şöyle havalı bir kostümüm olsa.
Bana ışınlansan adam keserse.
Tamam.
Gel.
Gene mi?
<laughs> Çok güzel. Aa öldüm lan. Oha.
Aynen. O şey yaptıktan sonra öldürmüş.
Onlar biraz daha geç atacaksın herhalde o şeyi.
Işından. En sonunda atacağım muhtemelen. Öyle bir şey olması lazım.
Şunu alalım. Bu arada şu mavi yükseltmeyi yaptığımızda sıçra yeteneğimiz on beş saniyeye düşüyor. Şu anda altmış gözüküyor. Birazdan on beş saniyeye düşecek. Ejder çıkmasına var mı? Var.
Evet, spor yapıyorum. Nereden?
Ben şunu alacağım. Şimdi nasıl baron alınır? Baronumsu diye düşünürsek bunu. Şöyle son zedek basıyoruz abi. Baron da aynı şekilde alıyor bu arada. Alacağız yani, göreceksiniz. Aynı şekilde baron da alıyor karakter. <laughs> Onu da söyleyeyim de.
Gidelim sen.
Şunları toplayalım.
<laughs> Aynen.
Çok güzel ya. Biraz da düşük pingim olsa işte asıl asıl parti o zaman başlar da. Katarina'yı kesebilir miyiz ya? Kestik. Gayet güzel. Maskeyi aldım biraz, şimdi can satın alacağım. Ee, canla da kuvvetleniyor çar biliyorsunuz.
Kahvaltısız bir gün düşünemiyorum.
Çok güzel ya. Oğlum çar çok güzel ya. Şöyle devam edelim. Ben şu anda hani <laughs> bildiğin tek başıma baron almak istiyorum.
Dövüşmek kanımda.
Fantezim o.
Yani hamurumda var.
Please.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
Ya. Meh. O katana atlar diyecektim demeden atladı. Bir geri dönelim, hızlandırılmış geri dönüşümüzde ışınlanarak geri gideceğim. Ee, ruh gömleği alacağım abi. Ruh gömleği çünkü karakterin pasifiyle, o can doldurma şeysiyle bayağı uyumlu.
Kahvaltısız bir gün düşünemiyorum.
Geliyorum, geliyorum. Yarışmacımız Yaşar. Atlıyor. Evet. Evet. Atlayamadım.
Annem hep yaşına göre piri olduğunu söyler.
Lan! Bana atıyor bir de. Çakala bak ya. Aa şurada biri var. Kim o?
Jungle dönen arkadaşımız. Yardım. Bana ışınlansana.
Bak bana ne yaptılar.
Ee, ölüyüm ben.
Oo.
Biri geliyor ama.
Meh. Adam iyi düşündü de o da aynı şekilde erken attı. Sen ne ara öldün lan? Nerede? Yukarıda mı öldün?
Ya midde.
Ha, biz de aşağıda kavgadaydık. Mahalleden bizim elemanları topladık. Şimdi ikinci aslında e, Q'da fullleyebilirim. Q'da fullleyebilirim derken aklımdan geçirirken Q yükselttim ya.
Şöyle havalı bir kostümüm olsa.
E fullleyecektim aslında. Bu arada flash'ı nerflemişler. Aynen. Ee, dün gece dün gece nerflemişler. Flash'ın bekleme süresi on beş saniyeye düşüyordu. Artık düşmüyor abi. Oradan bir tren geçiyor ki trene bakıyorum ki trende yazıyor ki Anadolu Express görüyoruz ki.
Kibarlığımın da sınırı var.
Selamünaleyküm. Eyvallah. Şöyle yapalım. Ben baron baron istiyorum. Dakika yirmide o baron alınacak. Haberiniz olsun. Damage'i de bu arada bir v bir çok kuvvetli karakterin ya. Ama asıl bir v birden çok tabii ki de takım savaşında rolü. Böyle çoklu hedeflerde. Ya
Bunun olmasından nefret ediyorum.
ışınlanır mı lan? Helal.
Evet, spor yapıyorum. Nereden buldun?
Güzel zamanlama. Cici. Oradan bir tren geçiyor ki
Yesek.
şuradan şöyle inip can dolduralım.
Göründüğü kadar çabuk değil.
Ya büyü yapma ya. Üf. Hadi şu şeyler çıksın da.
Aynen öyle. Ruhunu es, mücadele et, savaş. Nagakabouros bunu istiyor.
Esneyim belki ama asla değil.
Sesi falan da yamuluyor karakterin lan. Tamam. Büyüyü bozduk.
Aferin sana. İyi de çıktın.
Oraya oraya girmeye yemedi ya. Lan.
Bir türlü kabıma sığamıyorum.
Böyle gidelim. Siz beni takip mi ediyorsunuz gerçekten ya?
Geliyorum oraya.
Adamlar takip ediyor lan.
Hadi zıpla.
Şimdi beslere! Ho! Güzel. Herkes öldü. Üç kişi bir anda öldü. Ben de öldüm, dört kişi. Pasif bu arada elli saniye bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Baron almamıza da az kalmış. Şimdi bunun yanına ne alalım? Bunun yanına birazcık daha hasar odaklı gireceğim ben. Şöyle.
Annem hep yaşıma göre iri olduğumu söylerdi.
Annem hep işime göre iyi olduğumu söyledi. Aa, Rayla'yı alabiliriz. Dur bakayım, burada var değil mi Rylai? Hiç almadım sanırsam ama. Aynen, Rylai'yi alabiliriz, tamam. Ee, Cehennem asasından sonra Rylai'yi alalım.
Kahvaltısız bir gün düşünemiyorum.
Oradan bir tren geçiyor ki. Trene bakıyorum ki.
T P var. Varsa kestim onu.
Dövüşün olmadı.
Şu çıkan böcekler beni öldürebilir şu an. Tamam.
Sadece teslim olursan savaşı kaybedersin.
Ya he he.
Ruhun için dövüş.
Ya bunlar base'e girdiğimizde en azından sıfırlansa ya.
Bütün gücünle.
Üç tane bundan kesmeyle mi uğraşacağım ben şimdi?
Atıştıracak bir şeyler olsa da yesek.
Sesimiz de gitti yine arkadaş.
Yılma. Sakın yavaşlayayım deme.
Gelin abi. Habalo, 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 habalo.
Bir daha almamak için Kaya.
Helal be. Helal.
<laughs> Özlemişim Urf'u ya.
<laughs> Eğlenceli.
Benim olsa.
Mavi aslında bir işe yaramıyor bu oyun modunda ama deneyim puanı yani.
Eleştirmen kesildi.
Şurada pembe totem vardı ya. Mastery'e atmıştır kesin. Oo, katı atmış. Şaşırtıcı. Kardeş sen benim tavuğumu çaldın, ben de senin tavuğunu çalacağım. Ya. Oraya ben girerim.
Tam bana göre bir iş.
Selamünaleyküm. Lan! Oğlum öl! Öl!
Gene mi?
Yardım yardım yardım.
Öl, öleyim öleyim öleyim.
Help!
Yaşayan kimse yok sen master. Kendi kendine yapar.
Herkes mi öldü ya? Ucu ucuna yaşadı var ya. O Maokai'yi alabilmem gerekirdi. Şunu alacağım. Durumumuz bayağı iyi. Neyse ben çıkar çıkmaz baron alacağım. Bu oyunu kazanırız.
Helal.
Ejder'e girdiler. Malphite bence onları durdurabilir. Çal şunu al. Helal be. <laughs> Adam gibi adam Malphite.
İşte.
Çok güzel. Lan. O ne lan?
Master toplam bitiriyor.
Ya arkadaş şu Master'ın yaptığı hareket değil ya.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
Şimdi şu on beş saniye kala eğer vurmazsak yok oluyor. Ama vurursak baron çıkana kadar. O yüzden vaktimiz var. Şöyle sadece W'ye odaklanacağım. Sadece W atacağım. Etrafında geze geze. Olay bu abi. <laughs> Ya. Çok güzel ya. Çok güzel ya. O işte bir yerden sonra sınırsız atıyor. Yerden çünkü şundan topladığımızda bekleme süresi dönüyor. İzleyin şimdi olayı izleyin. yirmi saniye.
Evet, spor yapıyorum. Nereden bildin?
O arada bir mavi alır mıyız? Alırım bir dal. Tamam.
Göründüğüm kadar cıvık değilim.
İzle kanki.
İzliyorum.
Bak bak. <laughs> Oğlum çok güzel ya. Olay budur ya. Olay budur ya. Olay yemin ediyorum bu bak. Şöyle ultiyi açalım hatta. Alaley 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 alaley. Alaley.
Geliyorlar. Helal be.
Ahri olma ümidiyle gitmiştim de ultiyle çıktı adam. Yuh, herkes mi öldü ya? Ne oluyor oğlum? Nasıl kaybettik şu saçı?
Ya o beni master kesiyor ya. Direkt geliyor öldürüyor.
Vay arkadaş ya.
Zonya aldım.
Ama güzeldi. Çok güzeldi. Bug mı var diyor.
Tek tek, tek bir darbe.
Bekleme süresi sıfır. Çok güzel ya. Yalnız oyunu galiba kaybettik. Ama ama buna değdi. Buna değdi abi. Harbiden çok eğlenceli ya. Harbi diyorum çok eğlenceli. Oyunu kaybetmiş olsak da sonuna kadar değdi. Oyunu kaybetmedik mi lan yoksa? Bilmiyorum ki. Oynuyoruz işte. üç ejderimiz var. beş yaparsak çıldırırız. Şöyle gidelim. Sonsuz kez atılabiliyor ya.
Atıştıracak bir şeyler olsa da yesek.
Burada bir yerde Katarina vardı.
Oha.
Ne oldu lan?
<laughs> İl, İli Vilop.
Kule kırıldı mı ya? Yok, kırılmadı. Lan! Şampiyon pestili ulan! Yürü!
O sen ne vuruyorsun ya?
Şöyle Beyzo'ya hayır diyeceğim.
Bu an yakalanmayı bekliyor.
Ya arkadaş. Şunu bir öldürebilir miyiz lütfen? Mümkün müdür? Mümkünmüş, güzel. Pislik yapıyor ya. Pislik yapıyor Master Yi ya. Ejder çıkmak üzere. Gideyim de seri seri ejder alayım. Ben zehirlendim değil mi?
Hepimiz
Şu an her an oyun bitebilir bu arada.
kulaç atmalısın.
Ulti açıp beni patlatmasa bari. Fark etmedi değil mi o beni? Aynen. <laughs> Yalnız ultisi gelecek. Geldi. Ya arkadaş. Ah neredeyse ya. Nasıl tahmin etti ki? Görüşü mü vardı burada? Minyon falan yoktu, etraf tertemizdi. Kule şuradan şöyle girenleri görüyor mu acaba? Dur bakayım, bizim kule görmüş olabilir. Görmüş olabilir. Onu hesaba katmadım o anda. Kafam basmadı. Şunu sat. Ölmeme eşyası alalım mı? Ölmeme eşyası işe yarar mı bilmiyorum ama alacağım. Bakalım. Bitti mi lan oyun? Tut tut tut. Bitmedi, güzel. Adamlar tek tek bitirmeyi deneyip duruyor. Yalnız şu anda Master Yi çok tehlikeli.
Aynen altta altta. Ortada.
Oha! A P'ye işmiş o. Yarı canına vurdu lan. Onu alırsanız yalnız inhibitör falan içeriz.
Annem hep işine söylerdi.
E çok iyi. Adam A P oynuyormuş. Yarı canına vurdu ya.
Hadi yaylan bakalım.
Gel gel gel. Alamayacak onu. Çok zor.
Spor yapıyorum. Nereden bildin?
Adam ya sen Maokai'sin tamam he. Bir tek Nexus kaldı da. Sen Maokai'sin ya. Sen Maokai'sin ya. A D mi kazmış? Eşyalarını satıp saldırı gücü alsa küçük bir ihtimal.
Şu wardları temizleyelim ya. Pink ward atayım ben de.
Ben baron alacağım çıkar çıkmaz ama bu sefer kaybetmeyelim hemen.
Seviye burada kaça kadar çıkıyor bilmiyorum da otuz olma ihtimali var. Öyle bir şey demişti bir arkadaş çünkü yayında sorduğumda. Uf, çok iyi. Sınırsız yapıştır. Pingin el verdiği derecede spamlıyoruz. Güzel. Baron alacağız şimdi.
Ward yok gibi duruyor bizim base'de.
Kanki adamlar aşağıda. Yardım yardım.
T P yok.
Oo! Kestim. Devam edin abi inhibitör.
Hadi zıpla.
Ben de buradan şey alacağım. Baron. Baron alacağım ben.
Evet, spor yapıyorum. Nereden bildin?
İzle. Buradan bitiririz ya.
Hadi yaylan bakalım.
Aa.
Galiba kaybettik ya.
O Master çok şey ya.
Aynen. Uuu. Da. Oo! Ölmedim.
Çok iyi.
Nerede hareket orada bereket. Kardeş!
<laughs> Zek ölmüyor ya.
Oğlum çok iyi. Al al G G. Ha! Çok iyi ya. Çok iyi ya.
G G.
Harbiden çok güzel maçtı ya. Of. Çok çok heyecanlıydı. O son saniyeler var ya, o son saniyeler. Oh. Zeki harbiden Master Yi direkt olarak terk etti orayı falan böyle. Dur bakayım. Şampiyonlara kaç vurmuşuz? Barona vurulan hasar diye bir şey var mı ya? Oğlum çok güzel ya.
Zac harbiden çok güzel. Bayağı güzel ya. <laughs> Çok eğlenceli karakter. Oynayın abi, oynayın. U R F'te yapıştırın yani dibine kadar. Ee, U R F serisinin bu bölümünde burada sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz, keyif aldıysanız ve daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki U R F bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.